Hi everyone. Zdravo Sima. Herkese merhaba. My native language is Turkish. Moi meterin yazık ye Turski. Ana dilim Türkçedir. My name is Uygar. Professor of Turkish, Croatian, Serbian Bosnian, Macedonian, Montenegrin, Language and Literature. Zovemse Uygar. Profesör Turskok, Hrvatskok, Srpskok, Osanskok, Trsrnogorskok i Makedonskok yazıka i Kinejevnosti. İsmim Uygar. Türkçe, Hırvatça, Sırpça, Boşnakça, Karadağca, Makedonca dilleri öğretmeniyim. I am here to take a journey with to you learn my native language. O desam kranam savama kutuanye ka uçan yumok yazıka. Ben sizinle anı dilimi öğrenme yolculuğuna çıkmak için buradayım. Step by step, class by class, you can achieve your personal goals. Korak po korak, čas po čas možete postići svoje lične ciljeve. Adım adım, ders ders kişisel hedeflerinize ulaşabilirsiniz. From how are you? Kakosi nasılsın? To more complicated grammar i will patiently study with you if you want to know all the beauties of turkish